Kalitesini dünyaya duyuran evinizin misafiri lider marka Schaefer Avrupa yolcularını sunar.
Muhteşem, muhteşem bir açılış efendim. Çok güzel bir yer efendim. Öyle bir mekan, öyle bir güzel, öyle arzu ettiğiniz her şeyin var oldu. Merhaba.
Merhaba abi.
Kendini tanıt.
Benim adım Meric Demirbaş. İşte burada ortaklık yapıyorum arkadaşımla. Ee, tesettür dükkanı açtık abim. Tesettür dükkanı açtık Nürnberg e, Plera'da. Gördüğünüz gibi işte dini tesettür, kıyafet, kapalı kıyafet, her türlü kıyafet işte kadınlar, hanımlar için var burada abi.
Peki bu indirimli olacak mı bugünlerde? Mesela ne yapacağız burada abi? Bu markamız mı?
Aynen, bu bizim logomuz abi, Abaya Atelier diye.
Bayağı T L.
Aynen, Abaya Atelier.
Ha, bayağı.
Aynen, Abaya Atelier diye geçiyor. Tabii ki de bugün indirimler de olacak. Herkese e, kapılarımızı açtık için. Tabii ki indirim de olacak herkese.
Ne güzel. Nesrin Hanım efendim ve de Meriç kardeşim bu dükkanı diyorlar.
Aynen.
Plare'de bu meşhur Nürnberg'de herkesin var olduğu, bakın herkes seçiyor.
Aynen.
En güzeli Meriç kardeş. Merhaba baba.
Bu güzel Meriç kardeşimizin babası efendim. Nerede kameramız? Evet. Sevgili babası, bir tanıyalım seni efendim.
Ben Gazi Demirbaş.
Sen hangi şehirdensin Türkiye'den?
Rizeliyim.
Rize.
Rize.
Vay, Karadeniz Spor.
Rizeliyim.
Tabancam dolu mermi, seven böyle eder mi? Seven böyle eder mi? Bu güzel mekanı burada Plare'de bizim baba açıp da böyle herkese sunup, nedir bu abi?
Bunlar Mevlana'dan
Vay vay.
ikram.
Nerede?
Mevlana restorandan ikram. Koşumuza halli.
Ne güzel.
Hayırlı.
Helal olsun Mevlana'ya.
Allah razı olsun.
Ahmet Can'a getirmiş herkese. Böyle güzel Mevlana, Konya'nın güzel lezzetleriyle beraber. Mevlana zaten burada bir numara velallah.
Evet.
Lezzet dolu düşünmüş. Teşekkür ediyoruz efendim yüksek huzurlarınızda ona, değil mi?
Evet. Herkese teşekkür, teşekkür ediyoruz.
Sen şimdi burada ne yapacaksın baba? Babalık yapacaksın.
Ben yok ben bir iş, bir iş yapmıyorum. Gençler yapıyor.
Meriç ve de Nesin Hanım.
Gençlere bırakmış. Evet.
Nerede Nesin Hanım?
Nesrin Hanım
Dolaşıyor. Sen ne yapıyorsun burada?
Biz de yardım ediyoruz. Bizim halamın oğlu bu.
Sen de.
Halamın oğlunun oğlu Rizeliyim.
Ha, ne güzel. Sen de Rizelisin.
Evet.
Karadeniz Spor.
Çamlıhemşinliyim. Buradan Rize Pazar'a herkese selamlar.
orta.
Tüm Türkiye'ye selamlar, saygılar.
Çok güzel. Sağ olasın. Nesin Hanım.
Büyük abi orta.
Merhaba. Nesin Hanım, nasılsınız?
İyiyim.
Sen de mi Rizelisin? Oo, بتكلمي عربي انت.
أيوه.
أهلا وسهلا. ثلاثين يا حبيبي ثلاثين، يا ريتك تسعدني يوم تنساني تسعة وعشرين ثلاثين يا حبيبي ثلاثين. كيف الصحة؟
الحمد لله.
أول مرة عم تفتح دكان هون؟
Nein، عندي واحد كمان ببليرا، الناحية اللي هناك.
من أين؟ هذا واحد يمه هون مع مع مريج، yakışıklı Meriç كثير أفندي.
Ja، تاني واحد مع ميريتش. Ja.
هذا أبوه كثير إكرام من ريزا، تركيا ريزا.
Ja. Ja، أيوه.
أنت من مصر؟
أيوه.
غني لنا شوي شوي.
<laughs> مش بعرف أغني.
ما بتعرف تغني.
لا، ما بعرف.
في عندك ولد؟
نعم؟
ولد ما في؟
م-م.
ما في.
م-م.
الله يخلينا أنت. شو نسوي؟ Ee, hanımefendinin iki tane yeri var. Bir Plare'de bir tane daha varmış. Burada da bir tane. Onun için onu kutluyorum. Meriç kardeşimle beraber biz burayı açtık diyor. Ben de diyorum ki hayırlı olsun. İnşallah بتقازنوا milyon euro.
شكرا، ربنا يخليك.
Allah makin. Evet efendim. Ben açtım diyor. Ben dedim ki milyonlar, eurolar kazanırsınız dedim.
من هي بلد؟
فلسطين.
اوه فلسطين.
يا يسلموا يسلموا.
كثير حلوة انت أمو. وحتى انت في بلد ما في عندك بلد.
<laughs> يا شو أسوي؟
لا ليش؟
ما بعرف.
يا بصير ما بعدين ما بعدين بصير.
<laughs> نعم؟ ان شاء الله ان شاء الله.
تنسحبك فيلم تنعطيك باسطنبول بتريده؟
إيه بريد.
الله يخليك والله باخذك نسحب فيلم نحن.
<laughs> إيه ما بريد. <laughs>
أنا acteur انت مع نسرين.
آه أوكي. إيه إيه صحبات.
آه
إيه.
Hilfen, du helfen zu Nesrin, oder?
Ja, genau, helfen.
Ja.
Ja, ja, genau.
Du lebst du ja in Nürnberg.
Ja, genau, in Nürnberg.
Das ist alles neue Mode oder was? Hier.
Ja, das ist alles neue Ware.
Beispiel diese, was kostet?
Das ist alles neue Ware. Die Preise sind unterschiedlich. Die haben sehr, sehr schöne Qualität.
zwanzig Euro. Ne?
Ich weiß es nicht, aber nee, die, die, die Qualität ist viel, viel besser und viel, viel besser, ja, genau.
Günstig, he? Çok güzel.
Das für dreißig Euro.
Aşk, aşk kadar ثلاثين يا حبيبي ثلاثين.
Für dreißig.
يا ريتك تسعدني يوم وتنساني تسعة وعشرين. Çok.
نص البير وقطعت الحبل فينا. يا حكينا بنت الناس ما رخيت فيني هواس، بدي حبك طول عمري من كل قلبي اي والله أمدرو.
Nasıl bir yer burası?
Güzel.
Güzel değil mi? Ne aldın bakayım? Evet efendim, en güzelini burada veriyorlar. En güzelini satıyorlar. Helal olsun sevgili Meriç kardeşimize ve de Nesrin Hanım'a. Sağ olsun, var olsun efendim. Merhabalar.
Merhaba Yunus Bey, nasılsınız?
Alıyor musun yengeme bir şeyler?
Mutlaka canı hoşuna bir şey gidiyorsa alırız, evet.
Alacaksın tabii, alacak yepyeni, çok güzel her şey var burada. O da güzel kardeşimiz değil mi?
Eyvallah.
Nerelisiniz?
Jenny.
Denizli.
Yok, kendisi Alman.
Ha, Alman, sind Sie Deutsch?
Müslüman.
Ja, ja, ich bin deutsch.
Schön, prima. Deutsch auch alles Bruder, Schwester und unser Land, zweite Land.
Ja.
Türkei, Deutschland, Deutschland, Türkei.
Mhm.
Jawohl. Und Chef von welcher Stadt in Türkei?
Evet. Adıyaman.
Adıyaman.
Adıyaman Kahta.
Adiyaman, ja.
Oo, sıfır iki. Allah'ını seveyim. E artık bir şeyler alırsın.
Sizi Krefeld'den tanıyorum da.
Ama çok iyi kadın. Ne güzel, helal olsun.
Teşekkür ederim.
Kaç çocuk var? Wie viele Kinder hast du?
Noch keine.
Warum keine?
Kommt noch. Alles zu seiner Zeit.
Muss elf machen und Fußball spielen.
<laughs> Ja, stimmt.
Jawohl, Adıyaman Spor Deutschland.
<laughs> Ja.
Hadi, hadi hayırlı günler. Dankeschön.
Sağ ol, size de.
Vielen Dank. Evet, herkes bir şeyler alıyor efendim. Kalabalık maşallah. Güzel güzel şeylerimiz bu.
Evet. Nesrin Hanım ve de Meriç kardeşim burada. Aslan gibi. Baya. Baya demek gayret demek. Değil mi efendim? Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Nerelisin?
Ee, من Türkiye.
Nereden?
Ähm, <laughs> Ich bin keine Türkin, ich bin Araberin.
Hangi şehirde? Efendim? Arap.
Arap.
من نهي بلد؟
من تونس.
يا روح تونس. قال بردة بردة لي بردة يا يما ومسكتني وبردة. Evet. Tunus'tan kimisi Tunus, kimi Türkiye, maşallah hepsi burada bugün.
Evet.
Bundan sonra da burası hep kalabalık olur.
İnşallah.
Böyle güzel güzel. Merhaba efendim. Nasılsınız?
Ve Nesrin Muta annesi.
شكيف الصحة؟ آه Mutter von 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 Nesrin. شكيف الصحة؟
الحمد لله.
قال يا ريتك تسعدني يوم وتنساني تسعة وعشرين. ولك بردة بردة لي بردة يا يما ومسكتني وبردة كرمال ام عيون السود مسكتني سخوني وبردة عيني باردة ليلي باردة. Evet efendim, en yeni modelleri de buraya getirmiş sevgili Meriç ve de Nesrin Hanım, sağ olsunlar. Ne aldın baba yengeye?
Ee, kızımı aldım.
Oo süper.
Hediyelik.
Hediyelik çok güzel olsun.
Ee,
Nerelisin?
ben Rizeliyim.
Rize.
Hem, hem hemşerim olur.
Hepsi Karadeniz Spor. Rize Spor bir, Deutschland sıfır. Evet Allah. Evet, burada neler var? Her şey burada efendim. En güzel Arapça şarkılar, türküler. Herkes bir şeyler alıyor burada, helal olsun. Nasıl bir yer burası?
Abi dört dörtlük süper, hayırlı uğurlu olsun yeni açılış.
Evet.
İnşallah bol kazanç, bol müşteri.
Sen de hanımına bir şey alırsın artık burada. E hadi bakalım yakışıklım.
İnşallah, inşallah. Beğenirsin.
Evet efendim. Evet sayın seyirciler. Herkes burada. Arabe, Türkiye, Almanya. Arabe, Türkiye, Almanya كلنا.
كلنا أخوة، كلنا مسلم، كلنا مسلم.
الله يخلينا انتو. كلنا اخوات مسلم. Evet evet. Hepimiz kardeşiz diyor. Hepimiz buradayız diyorlar. Çok güzel. Güzel güzel. Merhaba.
مرحبا.
كيف الصحة؟ من أي بلد؟
من الجزائر.
الله أكبر. الله أكبر. حلال ربكم والله. مليح. كله كله أشهد حلو أشهد حقه. سبعة وثلاثين واثنين إلا وحدة. تسعة وثلاثين لا تسعة وعشرين آه. yirmi dokuz. Sen ne alıyorsun? انت ايش عم تاخذي؟
Wir sind keine Araber.
من نهي بلد انت؟ من الجزائر.
Also, äh,
وانت من أين؟ Türkiye.
ja.
Nereden?
Äh, İstanbul'dan.
İstanbul hangi semtten? Kız sen İstanbul'un neresindensin?
Äh, Kartal.
Kartal. İstanbul'un son durağı. Değil mi?
Ja.
Selam söyle buradan Kartal'a kim varsa.
Nein, <laughs> bitte nicht.
Selam söyle. Anne, baba, teyze yok mu orada? E selam söyle anne anne.
Anneannem var.
Anne anne buradan sevgilerdi Almanya'da.
Anneanne buradan sevgiler.
Ha? Evet. Ne güzel efendim. Anneye de selamlar. Herkese selam sevgiler diyoruz. Bu güzel Meriç ve de Nesrin kardeşimizin bu güzel mekanı. Merhaba. كيف الصحة؟
الحمد لله.
من نهي بلد انت؟
من لبنان.
نعم؟
من لبنان.
لبنان. ايه قال من بيروت لحلب وصفوا للذهب. أين الذهب؟ ها؟ ماريدو ماريدو الابيضاني ماريدو. لبنان كويس. أنا أنا فنان، أنا بسوي ريكلام تلفزيون تركي عربي الماني. وانت من أين؟
تونسي.
نعم؟
تونسي.
هي محلاها يا رب. أنا عندك بلد؟ بلد كم بلد؟
Ne kadar çok sevsem sen şımarıyorsun. Aşığım ben sana, sana vurulmuşum. أنا عاشق مثل مجنون ليلى، أنا بحبك مثل عيني والله.
Hep beğeniyor musun bunları?
تعال
Çok güzel, çok beğeniyorum.
Çok güzel. Nerelisin?
Ee, Adanalıyım.
Adana. Adana'ya gidek mi? Kebabını yiyek mi? Ah. Ondan sonra şalvarını giyip buraya Nürnberg'e Player'a gerek mi? Bu güzel, güzel giysileri bayağı telerden alak mı? Alalım değil mi?
Alalım.
Güzel değil mi?
Güzel.
Ay canım benim. Selam söyle Adana'ya. Kim var orada?
Selamlar. <laughs> Babaannem, anneannemler orada.
Hepsine selam.
Selam söylüyorum.
Adana, Adıyaman hepsine selam.
<laughs> Selam olsun.
Haydi bakalım. Evet efendim. Herkes bir şeyler seçiyor. Herkes bir şeyler alıyor. Helal olsun. Nazar değmesin efendim. Görüyoruz burada. Bakın böyle bir şeyi Alman'da, Alman mağazasında alsanız en az kırk dokuz euro. Burada yirmi dokuz doksan dokuz. Hem de kendi markası efendim. Bayağı T L.
Habibimsin, güzelimsin, canımsın, meleğimsin. Bana hayat veren sensin, bırakıp gitme beni. Ente ayni, ente ruhi, ente habibit kalbi. Bana hayat veren sensin, bırakıp gitme beni.
Bu hanımefendi Meriç kardeşimizin, başarılı Meriç kardeşimizin sevgili annesi, babası ve de bu yakışıklı.
Annesi.
Değil mi? Sen adın ne?
Kardeşim.
Muhammed.
Muhammed.
Evet.
Nerelisin?
Rizeli.
Neresinden?
Ee,
Pazar.
Pazar.
pazarda.
Evet. Buradan selam söyle Rize'de kim varsa. Nene, dede kim varsa.
Halalarım var. Halalarım var.
Halalar.
Le, Le, Leyla halama, e, Ayla
Halaları var. Ayla halasına.
Halacığım de.
halama,
Sevgiler, selamlar. Yeni açtığımız dükkandan de. Söyle bakayım.
Diyemez ki.
Söyle hadi.
<laughs>
Halacığım.
halacım e,
Öpüyorum.
Yeni açtığımız Nürnberg'teki dükkandan sevgiler, selamlar de.
e, dükkan yeni
Yeni açtığımız
Yeni aç.
açmış dükkanından e, sevgiler, selamlar.
dükkandan sevgiler, selamlar, ellerinden öperim. Aferin.
Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Nasıl? Öyle bir dükkan daha önce açtınız mı?
Yok, e, küçük bir dükkanımız vardı ama yeti, yetmedi.
İlk. Hı.
Onun için burası çok güzel, adres süper.
Ama burası çok güzel. Bak adres süper.
Evet.
Helal demek güzel demek. Onun için öyle bir yer de yoktu burada.
Evet, helalinden kazançları olsun. E, aynen. Bu tarafta yoktu.
Hayırlı olsun.
İhtiya ihtiyaclı yani.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Baba, baba da aslan gibi ha
İh, ihti,
Aynen.
vallahi.
ihtiyaclı.
Arkasındayız oğlumuzun.
Nasıl? Baba dırdır mırmır var mı? Doğru söyle.
Yok.
Allah aşkına.
Yok, Allah aşkına.
Senin de yok belli abi.
Yok, yok.
Aslan gibi. Allah mutluluk versin.
Amin, amin cümlemize.
Sen de selam söyle Rize'ye kim varsa.
Bütün akrabalarımıza selam söylüyorum.
Ablalarım var, ablalarım var.
Annem, babam, Türkiye'deler hepsi.
Bütün akrabayı tanıdık. Hepsine kucak dolusu.
Merhaba.
Merhaba. İyiyim, teşekkürler.
Nesrin'in kardeşi mi?
Yok, arkadaşı.
Arkadaşı ne yapıyorsun burada şimdi? Ne satıyorsun?
Burada böyle satıyorum işte, güzel diyorum.
Mesela bu ne kadar?
Bu yirmi euro.
yirmi euro.
Ama indirim var çünkü bugün yeni açıyor.
Ama ama bu paslanır değil mi? Paslanmaz mı? Pas.
Bu hiç em, evet, hep giyinebilirsin.
Banyoya girdi, çıktı. Bunların hepsi yirmi euro mu?
Yani biraz farkı var. Mesela bu yirmi, bu on beş mesela farklı.
Ha. Mesela bu yüzük ne kadar?
Bu yüzük bakmam lazım.
Yo yo öyle ya.
<laughs>
Bak kafadan söyleyeceğim.
Bilmiyorum, Şirin biliyor.
Ne kadar ne kadar?
Em, bu wie viel ist das? on üç.
on üç, on üç euroymuş efendim.
Ha.
Sen fiyatları biliyorsun galiba.
Bir saniye.
Gel bakayım.
Biliyor çünkü hep orada çalışıyor.
Gel.
Ama Türkçe bilmiyor.
Bu Arapça mı biliyorsun?
Almanca.
Almanca. Warum?
Nein, Jugoslawisch.
Aber warum? Ach so, sind Sie nicht türkisch?
Ach so. Nein.
Jawohl. Das ist alles Neues hier. Welches Beste hier?
Das Schönste, was aktuell sehr modern ist, sind diese Ohrringe.
Für, für schöne Dame, für die.
Die sind sehr modern.
Ja? Wie viel, wie was kostet das?
neunzehn neunundneunzig kosten die.
Oh, je. Oh.
Haben wir auch in kleine Größe.
Aber wo, wo ist für das Pass oder hier?
Kette. Ich habe hier auch sehr modern.
Für dies. Nein, nein, muss Pass sein.
Habe ich nicht. Kette gibt's dazu nicht.
Hier, nicht.
Nein, Kette gibt's dazu nicht. Aber ich habe zum Beispiel so Eine Kette.
Oh, das fünfzehn Euro.
Ja. Mit,
<laughs> Jawohl.
mit so einem Armband. Und auch in die Farbe.
Aber nicht passt.
Doch, passt.
Welche passt? Ne, ne.
Doch, ich finde, ich finde eine.
Hä?
Warte. Mhm.
Aber das muss solche, ah, oder?
Schau mal hier, die zwei.
Jawohl. Efendim görüyorsunuz.
Soll ich zeigen?
Bu dışarıda elli euroysa burada on beş euro. Helal olsun. Çünkü ne dışarıda draußen ungefähr neunundvierzig oder was, ne? Ach so, das ist gut. Wo ist die andere nicht so hier? Oder nicht?
Ausverkauft. Ausverkauft. Hier. Das sind die in klein.
Hangisi? Evet. Bu ona pas mı? Buna pas mı bu? Das ist pas hier? Ne? Diese. Evet efendim, burada geliyorsunuz, seçiyorsunuz, her şey güzel ve ekonomi, ekonomi fiyatlarla her şeyi burada buluyorsunuz. Süper. Evet. Herkes alışveriş yapıyor, görüyorsunuz. Nesrin Hanım. Buyurun Nesrin Hanım. Bak çiçekler, çiçekler gibi güzel olsun işiniz. Wie geht's? Alles klar? Wie heißt du?
Ryan.
Wie heißt du?
Ryan.
Oh, du spielst du Fußball? Ja?
Ja.
Wie Ronaldo.
Mhm.
Kennst du Ronaldo? Ja?
Ja.
Oh, schön, Mann, lieber Freund. Maşallah. Ne güzel. Herkes sırada görüyorsunuz efendim. Merhabalar efendim. Hani elinizde bir şey yok. Aldınız mı? Hangisini?
Yok, babam alıyor, babam.
Vallahi sen mi aldın? Ne güzel. Alacaksın tabii güzel kardeşimize.
Gelinim, kızım, kızım, gelinim.
He? Aynen. Allah mutlu etsin sizi.
Amin. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Nerede damat?
Damat da karşıda.
Ha merhaba, nasılsın? Hiç keyfinde değil bu adam. Çıkarıp cüzdandan parayı verecek. Hazır değil mi? Doldur kız. Doldur.
Doldurdum vallahi.
Ama yakışır sana, ne güzel. Sen nerelisin?
Kütahya.
Kütahya. Vay. Kütahya'ya gitmek lazım. Çok soğuk orası. Orada bir ciğerci var. Bir ciğer yedim. Ondan sonra gittim bir restoranta, böyle dönem restoran, biliyor musun?
Biliyorum.
Ya gittin mi oraya?
Gitmedim.
Götür onu. Dönder böyle onu.
İnşallah. Kütahya fazla güzel değil.
Kim?
Kütahya.
Ya güzel laf. Yok. Rize de güzel. Rize zaten bizim. Türkiye'nin her tarafı bizim. Hadi sevgiler, mutluluklar efendim.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol. Haydi baba. Herkes bir şey almış. Herkes bir yol tutar. Gider. Herkes bir yol tutmuş gider.
Bir lokma ekmek peşinden hepsi birer birer göçer. Ehle ve sehla. ايش هذا حقه بتعرفه؟
والله ما أعرف.
لازم تعرفه.
والله لازم.
تسعة وتسعين ليرة.
ما شاء الله، اللهم زد وبارك.
لا لا كذب. برا تسعة وتسعين هون تسعة وعشرين.
إيه. والله أنا أشتري كيف ما كان. <laughs> يلا آية الرزق.
Helal olsun. من نهي بلد انت؟
شكرا. فلسطين.
فلسطين. سلمي كتير لفلسطين.
سلامنا لأهلنا في فلسطين. <laughs> يا رب يفرجها علينا يا رب جميع يا رب يا رب.
Evet efendim. Allah معك. Evet efendim dedim ki bu burada kaç para biliyor musun dedim. Kaç para dedi. Dedim doksan dokuz doksan dokuz. Vallahi kaç para olursa olsun dedi alacağım. Bu güzel kardeşimize katkı olsun diye Nesrin Hanım'a. Ben sonra dedim ki yirmi dokuz euro. Oh süper dedi. Fark etmez dedi. Ne olursa alırım.
Bana hayat veren sensin, bırakıp gitme beni. انت عيني، انت روحي، انت حبيبة قلبي. Bana hayat veren sensin, bırakıp gitme beni.
Nesrin bu bizim kızın patroniçenin annesi bunları hazırlamış. Çocuklar bisküvit yesinler. Gelen herkes buradan alsın diye efendim. Yok mu burada? Evet. Herkes buradan alır. Evet, Nesrin'in annesi mi?
Ya Nesrin'in annesi.
Merhaba.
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 İşte evet, Nesrin Hanım'ın annesi.
Ich habe gesagt, dass du das gemacht.
Evet, افتحي لنا شو هذا؟ افتحي.
Keks.
افتحي افتحي. Evet, herkes çocuklar alsın sen belediye demeyi.
Der kann aber auch.
Şu hada?
Keks. Keks.
Müttaka.
Ja.
Hmm. Firmayı yazmışlar üzerine. Ne güzel. كويس. الله يقوي دياتك.
آمين.
وهذا شو هذا؟
دي للأطفال، Lutscher، بونبون، Kaugummi.
سكة. Danke schön.
Bitte schön.
سلمي كتير لبلدك بلدك. سلمي كتير لبلدك
الله يسلمك. لبلدك ولا لبلدي؟
لبلدك.
<laughs> لبلدنا إحنا الاتنين.
آه معلش سلمي كتير.
يعني تسلم بلدك وتسلم بلدي. انت بتحكي عربي حلو، فين اتعلمت العربي؟
عربي أنا، عربي ابن عربي أنا.
فين اتعلمت العربي؟
أنا من تركيا، من اسكندرون.
Ach so, deswegen.
الله معك.
شكرا.
Evet efendim, geldik, çektik, gördük sevgili Meriç ve de e, Nesrin Hanım'ı, annelerini, babalarını, kardeşlerini ve burada bütün o misafirleri gördük. Hepsi Arap, hepsi bizim Türk. Ne güzel desteklemeye gelmişler Meriç'in ailesi.
Ve de e, sevgili Nesrin Hanım'ın ailesi. Helal olsun. Budur bu. Beraberlik her zaman katkı olduğu zaman çok güzel yükselir bunlar. İnşallah on tane daha açarlar burada. Plere'den sonra. Hayırlı uğurlu olsun baba. Bir diyeceğim var mı son olarak?
Yok, geldiniz, ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.
Sağ olasın, var olasın. Çok güzel. Meriç yakışıklı. Bizim e, Nesrin Hanım da iyi. İnşallah anlaşırlar. Bu gider gittiği kadar değil mi baba?
İnşallah, inşallah. İnşallah teşekkür ediyoruz inşallah.
Çok sağ ol.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hadi el sallayalım bakalım. Bu en güzel. Haydi.
Kalitesini dünyaya duyuran evinizin misafiri lider marka Schäfer Avrupa yolcularını sundu.
İlk kurşunu buradan attık düşmana. Özgürlüğün müjdesidir İzmir'im. Dil uzanmaz tarihine şanına. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Deniz sende, güneş sende, aşk sende. Mehtap doğar her karanlık gecende. Bir başkadır senin yerin gönlümde. Mutluluğun resmi sensin İzmir'im. Dans ediyor denizinde martılar, şarkı söyler gibi öter kumrular. Her yerinde mutlu olur insanlar. Huzur verir sokakların İzmir'im. Deniz sende, güneş sende, aşk sende. Mehtap doğar her karanlık gecende. Bir başkadır senin yerin gönlümde. Mutluluğun resmi sensin İzmir'im. Dans ediyor denizinde martılar, şarkı söyler gibi öter kumrular. Her yerinde mutlu olur insanlar. Huzur verir sokakların İzmir'im.